Herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben de hoş geldim aslında. Bir süredir buralarda yoktum. Ha şimdi çekeyim, ha bu hafta ayarlayayım derken beş altı ay geçmiş ve ya olur ya bir türlü oturamazsınız. Ben de o kameranın karşısına bir türlü oturamadım. Bugün bile videoyu başlatmam iki saatimi aldı. Ee, bir böyle kopukluk oldu bu dönemlerde. Ama tekrardan YouTube'a dönmeyi çok istiyorum. Video çektiğim dönemlerin o düzenine umarım dönebilirim tekrardan. E, lafı uzatmadan hemen konumuza geçmek istiyorum. Çünkü hani bununla ilgilenmeyen, direkt bilgi almaya gelen bir sürü kişi vardır umarım. O zaman başlıyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ben psikoloji son sınıf öğrencisiyim ve okulum bittiğinde Almanya'ya üç aylık bir staja gitmek için kabul aldım. E, nereden? Bir klinikten kabul aldım. Hem terapi hizmeti veren hem de araştırmalar yapan bir klinik. Şimdi psikolojide staj bulmak diğer bölümlere göre bence daha zor. Yani Avrupa için konuşuyorum veya yurt dışı olarak düşünebilirsiniz. E, çünkü o ülkeye gidiyorsanız o ülkenin ana dilini e, bilmeniz gerekiyor çoğu yer. Çünkü direkt yerli insanlarla iletişim kurmanız gerekiyor. E, bir de hani psikoloji hassas bir alan olduğu için klinik için konuşuyorum. Her klinik stajyer kabul etmeyebiliyor. Böyle de seçenekleriniz azalabiliyor. Ben bu dil engelini Türk bir klinik bularak açtım. Çoğunlukla Türk göçmenlere, bunun dışında da farklı farklı milletlerden insanları da kabul eden bir klinik. Bu benim için çok daha güzel oldu. Çünkü zaten Almancam bayağı giriş seviyesinde. Birçoğumuzun öyledir. Hani İngilizcem evet çalışma yetkinliğinde ama e, İngilizce ile de sadece İngiltere'de, Amerika'da zaten ki oralarda Erasmus stajını yapabileceğiniz yerler olmuyor. Psikoloji bölümündeyseniz bu tarz böyle e, Türk klinikler, kendi ana dilinizde çalışabileceğiniz yerler sizin için daha etkili olur. Ya da İngilizce ileri seviyedeyse İngilizce ile çalışabileceğiniz yerlere bakabilirsiniz. Bu staj sürecinde en önemli ve en zor kısım staj yeri bulmak ve oradan kabul almak. Çünkü çok fazla araştırma yapmanız gerekiyor. Ee, özellikle de böyle staj alanı dar bölümlerdeyseniz ama mesela böyle özel şirketlerde çalışabilecek bölümler okuyorsanız onlarda direkt zaten LinkedIn'den e, tonlarca ilan var. Tabii e, onlarda da çok fazla başvuran var. Çok rakibiniz olduğu için orada da şansınızı bu düşürebilir. Ama dediğim gibi e, yılmadan, usanmadan hani Google'a girip her türlü işte atıyorum istediğiniz ülkeyi, okuduğunuz bölümü ya da Çalışmak istediğiniz departmanı yazıp aratabilirsiniz. İstediğiniz ülkenin dilinde aratabilirsiniz direkt veya İngilizce aratabilirsiniz. Bu şekilde de böyle bulma şansınız iyice artacaktır. Buldunuz bir tane böyle stajyeri, işte istediğiniz alanda çalışmalar yapıyor. E, beğendiniz, gayet şartları da güzel. Daha sonrası kendinizi kabul ettirmeye geliyor. Nasıl kabul ettireceksiniz? Şimdi özellikle C V'nizin yanında en önemli şey motivasyon mektubunuz. C V'ye baktığımız zaman üniversite öğrencisisiniz çoğunlukla. E, ne kadar dolu bir C V'miz olabilir zaten. Hani en fazla sosyal sorumluluk projelerine katılmış olabilirsiniz. Kulüplerde aktif rol almış olabilirsiniz. E, bir proje yapmış, başarı sağlamış olabilirsiniz. Hani bu tarz şeyler C V'de veya işte küçük işler yapmışsınızdır, stajlar yapmışsınızdır. Bunları ekleyebilirsiniz veya şu anda birinci, ikinci sınıftaysanız bunları yapmaya özen gösterebilirsiniz. Son sınıfa gelene kadar ki C V'niz dolu gözüksün. Motivasyon mektubunuz çok önemli demiştim. Ee, şimdi gerçekten orada çalışmayı ne kadar istediğinizi, orada çalışmanın size neler katacağını ve orada çalıştığınızda siz onlara neler katabileceğinizi motivasyon mektubunda detaylı bir şekilde ve istekli bir şekilde göstermeniz gerekiyor. Bu en önemli adım bence. Ne kadar istediğini göstermek. Atıyorum elli tane stajyeri buldunuz. Bu stajyerlerinden hepsine klasik tek bir e, motivasyon mektubu, böyle bir metin hani göndermek çok da böyle başarı şansınızı yükseltmez. Ama mesela yedi sekiz yer, on yer belki hani seçenekleri artırıp oralara gerçekten böyle emek harcaya harcaya oranın ne üzerinde çalıştığını, hani diyebilirsin ama ben işte sizin şu alanınıza çalışmak istiyorum. Ee, ama bunun yanına işte siz şu şu alanda araştırmalar yapıyorsunuz, bu alanda çalışmalar yapıyorsunuz, işte e, şu imkanları kullanıyorsunuz, işte mesela bu makinaları kullanıyorsunuz gibi örnek veriyorum. Ben de buna çok ilgiliyim, İleride bununla ilgili şunu yapmak istiyorum gibi şeyler eklerseniz de o kurum sizin ne kadar hani kendini araştırdığını, onlar hakkında bilgi toplayıp bu işe gerçekten emek verdiğinizi göreceklerdir. Ee, bu da o yüzden en önemli adım bence. İlk olarak zaten güzel bir mail atmanız gerekiyor. Kısa ve öz. Hani ne yapmak istediğinizi, C V'nizi, motivasyon mektubunuzu, bir de hani ortalamanızın önemli olacağı bir alansa da e, transkriptinizi koyup atabilirsiniz. Benden bu üçünü istemişler zaten. Bundan sonrasında da bir bekleme sürecim oldu.
Böyle birkaç hafta bekledim bekledim, cevap gelmiyor. Sonra ben de bir kere daha mail attım. Hani gözden kaçırmış olabilirsiniz, tekrar değerlendirebilir misiniz gibi. Bundan yaklaşık bir hafta sonra da kabul edildiğime dair bir mail aldım. Bu stajdan kabul alma, yani kabul mektubu alma kısmı. Şimdi kabul mektubunu neden alıyoruz? Ee, birinci zaten Erasmus stajı yapacaksınız ki bunu yapmanızı öneririm. Çünkü maddi kaygılarınız varsa Erasmus stajı yaptığınız zaman bunu bayağı düşürecektir diye düşünüyorum. Kısaca bir bahsedeyim. Erasmus stajının okulunuzun kabul ettiği bir dil puanı alıp ortalamanızı da belli şartların üzerinde tutup okulunuzun belirlediği tarihlerde stajdan hibe almak üzere başvuruyorsunuz. Belli kontenjanlara, sıralamalara girebilirseniz hibe listesini kazanıyorsunuz. Aynı Erasmus öğrenim hareketliliği, değişim programı gibi. Burada amacımız da hibe almak. Hibe ne kadar oluyor? Aylık yedi yüz elli euro. Birinci derece ülkeler var. Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, bunun gibi ülkelerin. Bir de ikinci olarak işte Romanya, Çekya gibi ülkelerin olduğu. Onlar da altı yüz euro yanlış hatırlamıyorsam. Aylık bu kadar bir bütçe veriyorlar. Bunu kazanabilmek için de ortalamanızı yüksek tutup dil puanınızı da yine yüksek almaya bakarsanız şansınız yüksek olacaktır. Kabul mektubu benim okulumda ve birçok okulda da böyleydi. Size başvuru sırasında artı on puan sağlıyor. Bu yüzden Erasmus stajına başvurmadan kabul mektubunuzu almaya bence özen gösterin. Peki nerelerde staj yapabilirsiniz? Yani illa böyle ilan veren bir yer olması gerekmiyor. Hani ben stajyer arıyorum, işte şu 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 diyen yerler olması gerekmiyor. Herhangi bir kurumu arayıp bulup işte Google'dan web sitesine, mail adresine ulaşıp yazabilirsiniz. Kimse size hani niye bana mail atıyorsun, ben stajyer aramıyorum ki demez. Genelde çoğu kurum sizin staj talebinizi değerlendirir, kabul eder ya da reddeder. Ha, cevap vermeyenler de olabilir tabii ki. Yapacak bir şey yok. Hani başka yerleri denersiniz. Ya buradan sonrası da zaten işte vizeydi, bir tür belgelerdi, şunlardı, bunlardı. Her şey artık evrak işlerine bakıyor. Hani bu konuda size diyebileceğim daha bir şey yok. O sürece girmedim. Sadece şu an stajım kesinleşti. Yani yine böyle dünyada bir kriz meydana gelmezse gidebilirim diye düşünüyorum. Gerekli her şey tamam şu an için. Böyle zaten sizinle süreci paylaşıyor olacağım. Bol bol vloglar da çekmeyi düşünüyorum. Çok güzel fikirler var aklımda. Neyse, daha fazla uzatmadan bu videoyu kapatıyorum. Ee, sorularınız varsa aşağıya bırakabilirsiniz. Tek tek okuduğumu biliyorsunuz. Ee, bunun dışında çekmemi istediğiniz başka video için de aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Sizleri çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere.